Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple şey oynuyoruz. Yıl dönümü mücadelesi. Arkadaşlar tabii ekip diyemeyiz. Zehra yok ama yine de ekibimiz burada.
Mert Ali, ben diyorum ki şimdi mesela biz oynadığımızda ekip 3 kişi olabiliyor sadece. Dördüncü kişi gelemiyor. Bir ara acaba botlara karşı bir savaş mı düzenlesek?
Evet.
Olsun.
Biz dördümüz olmuyor ki ama.
Hesaplaşma olsun.
Hı.
Ha tamam, hesaplaşma olur. Poyraz hazır ver.
Ver hazır Poyraz. Arkadaşlar yıldız gücü ve aksesuarlarımızı düzenledik. İlk tur elmas.
Adamlar Amber var.
İlk tur elmas kapmaca, rakipte Amber var.
Bizi zorlayacak.
Hayır ya, geçemedim ya.
Tamam.
Lan ne oluyor?
İki elmas aldım ben.
Adamlar çıldırdı.
Heh. Maşallah maşallah, iyi vuruyorsunuz. Helal olsun.
Sen iyi tanısın.
Ya karşı tarafta Amber var. Amber, Amber, Amber.
Byron dedeyi öldürdüm.
Ne dedi?
Ben aldım onun elmasını. Lan!
Bu taret maşallah.
Lan gelme Ayaz, gelme.
Taret çok hızlı çok iyi vuruyor ya.
Evet.
Ayaz sen kaç Ayaz.
Attım ayımı. Ayıma aksesuar da attım.
Vur Poyraz. Bir tane vur Poyraz. Lan vursana Poyraz.
600.
Jesse nereye gidiyorsun koçum?
Hayır.
Tamam aldım onu.
Öldüm.
Ay.
Amber. Amber yedik. Gel gel biz ikimiz kaçalım.
Poyraz eğer elmas almazsan seni de bir...
Byron dede nereye gidiyorsun?
Jesse'yi sataşırsak elmaslar biter. Kazanırız.
Hayır!
Öldün mü?
Ayaz koş! Ayaz koş!
Ayıma aksesuar attım.
Ayaz koş!
Ya ben de öldüm ya.
Ya! Poyraz öldür. Poyraz niye elmasları aldın? İlk önce git bir öldür ya.
Bas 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 bas. Daha ilkinde kaybetmeyelim.
Ayaz sen nasıl öldün acaba? Çok merak ediyorum.
Gaza geldim ya.
Bence Poyraz'ı açıyor oğlum ya.
Bir el daha şey yapalım. Deneyelim.
Abi şey alsın o.
Bana bir şey geldi.
Aksesuarını değiştirsin.
Bana bir kutu geldi.
Bunun aksesuarını hiç atmıyor ki.
O Tared'inin.
Aa, sözcü aksesuar çıktı.
Vay be.
Ya.
6 ve 6 yazdı.
Aksesuarı yaylı namlu.
Aksesuarını değiştir şunun.
Aksesuarı yaylı namlu. Mammu namlu bilmiyorum.
Tamam, bu güzel. Ama bak aksesuarın taretini attığı anda bassın insan varsa.
Hadi be. Sol. Bak taretini attığın gibi bas, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bak karşı tarafın Jessie'si önceki maçta çok iyiydi.
Adamların
Ama biri varsa yap, tamam mı?
tamam.
Hayır.
Hadi hadi püskürttük onları. Tarayı da öldürebilsek.
Sıcak bölge hesabı oynayalım.
Beni koruyun, canım çok az. Aferin.
Biz sıcak bölgede oynadık mı hepsini öldürüyoruz.
Aynen.
Abi bizim sıcak bölgede bir tane ekibimiz.
Ben açıkta kalınca bana vuruyorlar.
Poyraz hep basma, adam gelirse bas. Sen de bu işi abarttın he.
Herkes beraber oldu.
Ya adamlar bir anda öldürüyorlar.
Ya siz.
Vallahi ya. Yavaşladım.
Arkadaşlar eğer video çok uzun olursa bu etkinliğin ikinci bölümü de gelebilir.
Abi ya ben sizle neden oyuna çıktım hem de bu hesabımda ya.
Hadi şu Tara'nın canı çok az ya.
Parayı öldürecektim.
Hayır, hayır.
Hayır.
Hayır, sen vursaydın ölecekti biliyor musun?
Ya ucu ucuna gitti ya.
Abi 3 canım yok. 3 canım kaldı ya.
Bak kendinize gelin, iki canım kaldı.
E benim de kaldı, siz kötü oynuyorsunuz.
Biraz ne görevlerine bakıyor.
Benim bir canım kaldı.
Sen Edgar'ı seç aynen.
En kötü oynayan Poyraz.
Benim bir canım kaldı.
Ben diğer yıldız gücünü seçtim.
Hadi bakalım.
Hiçbir maç kazanamadık ya.
Allah sizi.
Ben Goklo YouTuber'da oynadım. Hiç kaybetmeden elmas kapmacayı geçtim tek başıma.
Tek başına oyna o zaman. Bizi niye çağırıyorsun?
Bir şey mi dedim Allah Allah.
Sizin yüzünüzden kaybettim.
<laughs> Ben kaybetmedim zaten.
Allah Allah. Benim cesimin canı çok az. Çok az.
Ağzınızı burnunuzu kırdırtmayın lan.
Ayımı attım.
Mert Ali abi de 5 tane var.
Merak etmeyin, bu maç bizde de. Diğer maçlara daha iyi odaklanın.
Aynen. Daha iyi odaklanmamız lazım.
Zaten bu maç bizde.
Mert Ali sen kaç, biz seni koruruz. Dedim ve öldü.
Ayaz sen kaç.
Tamam ben kaçıyorum. Siz alın elmasları.
Bak ben alacağım. Ben alırım dur.
Sen dayan abim. Ben senin masanı.
Ya Poyraz sen niye gelmiyorsun?
Öldüm. Öldüm.
Sen de ölmüşsün.
Rakibe elmas vermeyin.
Lan rakip bir anda öne geçti.
Öne geçmediler lan.
Ayaz sen gel dur.
Abi sen.
Emzi öldürün.
Ya Jack'i bir bırak arkadaşlar.
Emzi emzi. Canım çok az kaldı. Emzi öldürün.
Ya.
Poyraz
Hayır ben tek kaldım. Bana yürüyecekler. Adamlar 9 oldu ya.
Ayaz koş ya.
Emzi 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 emzi.
Hadi.
Ben öldüm. Poyraz al şu elmasları. Allah'ını seviyorsan.
<laughs>
<laughs> Hadi abi ya. Attım talepimi boşa. Kullandım boşa da aksesuarı. Hadi hadi.
Hadi aldık. Boy Mert Ali sen kaç. Boy siz ikiniz kaçın.
Ya hepiniz kaçın.
Kaç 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 kaç. Siz ikiniz kaçın.
Ah, ah.
Siz ikiniz kaçın.
Abinin kaçmasına gerek yok. 10 bile.
Ya hepiniz kaçın hepiniz.
Olacak iş mi bu? Olacak iş mi bu?
Ya niye hepiniz kaçmıyorsunuz abi ya? Ben kaçayım sen dur. Sen kaç ben durayım.
Hadi be Jackie.
Ya gidin abi ya. Niye kaçmıyorsunuz?
Canım bitti.
Kaç diyorum.
Sizin ikinizin elmasları yetiyor.
Canım bitti.
Yetmiyor. Onlar bir anda alacaktı. Sen niye kaçmıyorsun?
Canım bitti. Elmasım da yok.
<laughs> Poyraz'ın canı bitti.
Başka bir hesaba giriş yapıyordum. Hadi onlara giriş yaptım. Burada varım.
Bari şu videoda bir maç kazanalım ya.
Hadi.
Kazanacağımız maçı verdik.
Aynen ya, kazanacağımız maçı verdik.
0. 0.
Hadi Poyraz. Benim de bir canım kaldı.
Kimi seçeyim? Kimi seçeyim? Abi.
Sen. Sen ne seç? Sen Jesse seç. Ne abi?
Ya bir düzgün oynayın ya. Allah aşkına Poyraz düzgün oynamıyorsan sen de git ya.
Colt seçeyim mi?
Ne?
Colt.
Poyraz Jesse'yi al ya.
Ne oldu lan?
Şey aksesuarını.
Abi bir daha böyle bir harita gelince sizle oynarsam ben ne olayım? Arkadaşlar video başlamadan önce ben dedim ki hatırlıyor musunuz? Bir tane şey daha gelmişti. Hepsini de kaybettik.
Championship.
Bir maç bile kazanamamıştık dedim.
Ama
Ayaz dedim ki
Championship'te birinci aşama şeydi, kuşatmaydı.
ne yapalım, onu da kazanabilirdik.
Kazanabilirdik, hiç çalışmamıştık.
Sanki diğerlerini kazanıyorduk.
Diğerlerine geçebildik mi ki kazanalım?
Abi şu Albay Raf'ı bir öldürün ya. Aa, bu da elmas kapmaca. Öldürün.
Kendin sanki Mert'e diyorsun da kendin yapabiliyorsun sanki.
Evet yapabiliyorum. Albay Raf'ı öldürdüm. Nita'yı öldürdüm.
Poyraz al elmasları kaç.
Polis.
Ah, anında öldü.
Aa abi, Mert Ali abi de.
Sen kaç Mert Ali sen.
Hayır.
Ben aldım.
Tamam sen kaç.
Buraya bile ölüyor, bile alıyor.
Poyraz sen onu öldür, ben de yukarıdan alayım. Poyraz öldü mü?
Evet.
Öldü. Hayır Mert Ali ben.
Ay.
Ayım.
Poyraz öldü.
Hayır boşta kaldı elmaslar.
Poyraz sen alma.
Kaç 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 kaç.
Sen alma.
Ben kaçayım.
Poyraz sen çalının içine gir. Gir çalının içine, bir daha da çıkma.
Tamam.
Hayır.
Hayır tek kaldım ya. Bari şu videoda bir maç kazanalım.
Hakikaten.
Sen niye çıkıyorsun?
Abi adamlar gittiğim anda öldürüyorlar. Poyraz sen niye çıktın?
Poyraz. Kaç Poyraz. Adamlar sıcak bölge hesabı oynuyor.
Hakikaten.
Bir maç bile kazanamadık. Yazıklar olsun bize.
<laughs> Albay Raf'ı öldürsek yine yetmiyor.
Nita'yı öldürmemiz lazım.
Albay Raf'ı öldürsek bunun şeyi de var. Ne?
Ne oldu?
Abi ne az kalsın ölüyordu ya.
Albay Raf'ı öldürsek ne yazar? Ne, he? Mücadele hakkı mı gerekiyor?
Aa?
29 elmasa yok.
Elmas.
Maalesef elmasım yok. Özür dilerim.
Başka hesaba gir.
Benim de.
Abi.
Benim de.
<laughs> Arkadaşlar biz bir videonun daha bence sonuna gelelim.
Başlatma lan beni yere.
<laughs> Arkadaşlar biz video özür diliyoruz çünkü hiç maç kazanamadık. Ya hep güçlüler gelmişti ya.
Abi başka hesaba geç ya.
İlk tur Amber. İkinci tur kim vardı? İkinci tur Jesse manyak gibi oynadı. Üçüncü
Ama laf.
tur kim vardı?
Üçüncü tur Edgar biri vardı.
Edgar vardı. Son tur Amiral Raf.
Amiral ne lan? <laughs> Daha oyunu bilmiyorum.
<laughs> Albay Raf işte. Biz videonun daha sonuna gelelim.
Ne gelelim?
Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.